Varsa
Mevcut gerginlik bilginiz dahilindedir. Rusya ile mevcut gerginlik. Bu çerçevede doğalgaz konusunda herhangi bir sıkıntı yaşar mı Türkiye? Bir sıkıntı yaşanmaması için alacağınız bir tedbir var mıdır acaba? Bu konudaki görüşlerinizi belki.
istiyorsanız siz buyurun. Öyle. Şimdi bu tabii çok taze, sıcak bir gelişme. Bu gelişmenin tüm e, detaylarıyla hakim olmadan, vukufiyetine hakim olmadan detaylı bir çalışma ve açıklama yapmak mümkün değil. Öncelikle bu resmi tam net bir şekilde görmemiz lazım işte. Bugün biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız, Başbakanımızın da katıldığı bir güvenlik toplantısı yapılıyor. Onun detaylarına hakim olmamız lazım. Bu noktada bu kriz diye de adlandırılıyorsa, bilmiyorum medyada nasıl görünüyor. Bugün biraz yoğun olduğumuz için medyadaki gelişmeleri çok fazla takip edemedik. Kusura bakmayın. Ee, o noktada ele almak lazım. Ama onun dışında şunu şu parantez içerisinde değerlendirmekte fayda var. Biz Rusya'yla çok e, uzun geçmişe dayalı dostlukları olan, ticari ilişkileri olan, ekonomik, kültürel ilişkileri olan bir ülkeyiz. Sadece enerji alanında değil, kültür alanında da, tarım gıda alanında da birçok farklı sektörde de çok geçmişe dayalı, uzun dönemdir e, önemli ilişkileri olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla sadece enerji özelinde de bakmıyorum bu meseleye ben. Dolayısıyla hani günlük yaşanan veya bölgesel yaşanan veya kısa vadeli yaşanan e, olayların uzun süreli ilişkileri ne derece etkileyeceği noktasında baktığımızda meseleye, enerji özelinde ben çok pesimist bakmıyorum meseleye. E, halkımız özelinde değerlendirirsek, kış kapıda özelinde değerlendirirsek tabii ki arkadaşlardan detaylı bir brief alacağız, dinleyeceğiz, konuşacağız. Sayın Bakanımın e, bilgilendirdiği hususlarla ilgili inşallah daha fazla konuya vakıf olacağız. Ben e, o anlamda vatandaşlarımızın müsterih olması gerektiğini şahsen düşünüyorum.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.